Arkadaşlarım, bugün size iki temel ilkeden bahsedeceğim. Hakların kazanılmasında temel ilke nedir? Hakların kullanılmasında temel ilke nedir? Dikkat edelim. Hakların kazanılmasında geçerli olan ilke iyi niyettir arkadaşlar. Buna subjektif iyi niyet de denir. Bir hakkın kazanılabilmesi için gerekli bir şartın yokluğun ya da hakkın kazanılmasına engel bir sebebin varlığının haklı bir sebeple bilinmemesidir. Burada sadece dürüstlükten bahsedilmemektedir. Daha ileri bir boyutta kişinin bir hakkın kazanılmasına engel olan bir durumun varlığı hakkındaki bilgisizliği ya da bilecek durumda olmaması ifade edilir. Hakların kazanılması temel ilke iyi niyettir. Subjektif iyi niyet denir. Dikkat edelim. Hakların kullanılmasında temel ilke, hak sahibinin haklarını kullanması ve borçlarını yerine getirmesindeki geçerli olan ana ilkemiz ise dürüstlük kuralıdır. Buna objektif iyi niyet de denir. Dürüstlük kuralı, buna objektif iyi niyet de denir. Ne demek dürüst davranmak? Dürüst davranmak, hak sahibinin hakkını kullanırken veya borcunu yerine getirirken iyi ve doğru hareket etmesi. Yani dürüst, namuslu, aklı başında, orta zekalı her insanın benzer olaylarda izleyeceği yolda hareket etmesidir. Dürüstlük kuralları herhangi bir makam tarafından konulmuş bulunan yazılı kurallar değildir. Toplumdaki dürüst, namuslu ve orta zekalı kişilerin ahlak, dürüstlük ve karşılıklı güven esaslarına uygun olarak sürekli davranışları sonucunda meydana gelen, toplum tarafından da toplumun menfaatlerine ve iş hayatı gereklerine uygun görülerek benimsenen kuralların tümüdür. Yani arkadaşlar, işin özü, kısa bir örnek verelim. Birine 20 lira borcunuz var. Borcunuzu ödemek için gece 3'te adamın kapısını çalıp da ben borcumu ödemeye geldim derseniz, burada sizin hakkınızı, borcunuzu ödeme hakkınızı dürüst kullandığınızdan bahsedemeyiz. Çünkü gece 3'te adamın kapısını çalıp da borcumu ödeyeceğim ben demek doğru bir davranış değildir. Biraz daha bekleyelim, sabah olunca evine gidip borcu ödemek daha doğrudur. Çıkmış bir sorumuz var, hemen ona da bakalım arkadaşlar. 2008'de çıktı. Hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesindeki geçerli olan ana ilke aşağıdakilerden hangisidir? Hakların kullanılmasındaki temel ilkemiz neydi arkadaşlar bizim? Dürüstlük. Biz bunu aynı zamanda objektif iyi niyet diyorduk. Diğer videolarda görüşmek